Sen millet, ben Burakcan, e, Spektrum Games, Games kanalına tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle en kötü on oyun konsolunu inceleyeceğiz. Bakalım onuncu sırada kim varmış. Evet, e, onuncu sırada Game Boy e, Light var, yani yeniden sen. E, kendileri baya kötü bir konsol ki ilk listemde de vardı. E, dördüncü olması lazım. Bu ikinci. Hani tüm oyun konsolları arasında yine en kötü ona girdi. Söylediğim gibi. E, bu arada ince demişim ben ama ne kadar inceydi. Yani tam olarak da bilmiyorum. İnce diye hatırlıyorum ben, aklımda öyle kalmış. Kusura bakmayın yanlış bilgi vereceğim öbür videoda. Ee, Game Boy Light arkadan ışıklandırmalı, yeşil ekranlı bir Game Boy. İlk hani kaç, onların ismi neydi? seksen üç D miydi? Yok, çok attım. Öyle değişik bir ismi vardı işte onun. Hani değişik bir sürüm gibi dört dört S beş beş S gibi bir şey hani. Ama ayrı bir kon, yani şunu demeye çalışıyorum. Hala yeşil ekranı var ama sadece arkadan ışıklandırması var. Bir de sanırım biraz daha ince. Onun için kendileri en kötü onuncu konsol. Şimdi sıra dokuzda. Evet, e, dokuzuncu sırada Atari Jaguar var. Ama kendisi maalesef bir Jaguar değil. Maalesef. E, Atari Jaguar ilk altmış dört bit oyun konsolu olmasına rağmen kötü kol tasarımı, yani böyle kol mu olur? Ve, e, üçüncü parti desteği almadığı için maalesef kötü bir konsol. E, Atari Jaguar'la ilgili hiç hani işte çocukken ne oynardık be diye bir şey duyamazsınız. Çünkü kendisi çok kötü bir konsol ve, e, çok yani kimsenin, neredeyse kimsenin almadığı bir konsol. E, şu koldaki şu bir iki üç dört beş altı hani böyle sayılar var, sanki telefonmuş gibi. Böyle değişik bir şey, option pause duruyor da hani şu sayıların maksadı nedir abi? Hani işte şey mi, hani böyle numara falan mı giriliyor, anlamış değilim. Zaten tasarımı da hoşuma gitmiyor. Ee, şunu da söyleyeyim. Ee, ülkemizde maalesef şöyle yanlış bir tutum var. Ee, şu N E S klonluk cihazlara Atari deniliyor ama Atari aslında Atari iki bin altı yüz, yani Türkiye'de tuttuğu için çoğu şeye Atari diyoruz neyse. Neyse. Atari Jaguar bunun için en kötü dokuzuncu konsol. Ee, tamam, belki bir sekiz değil en azından, ona şükredebilir. Şimdi sıra sekizinci konsolda. Görüşürüz. Görüşmeyiz. Dur. Şimdi devam ediyoruz. Ee, hiç düşündünüz mü acaba Panasonic bir konsol yapsa nasıl olur diye, olur diye. Aslında siz daha düşünmeden onlar yapmış. Panasonic üç D O. üç D O çok kötü bir konsol çünkü güzel bir şeyi yok. Hani bir yani kötü özelliği bile yok. Özelliği ne var ki abi? İşte C D destekliyor. Onun dışında bir İyi kötü bir kolu var. üç tuşlu. A B C. Öyle yani bir düzgün bir üç D, e, üç D ne ya? E, third, third party olması lazım. Üçüncü parti yani. Third party yani. E, desteği yok, hani kimse desteklemiyor ya, ben buna niye çıkarayım? E, birazdan göreceğimiz arkadaş gibi bu da. Başarısız bir konsol maalesef. E, Panasonic bu girişimi neden yaptı bilmiyorum. E, ama keşke yapmasaymış. Şimdi sırada neyse, bir, bir sonraki konsola geçelim ya. Sırasını söylemeyeyim. Bay bay. Bay bay değil yani. Ya anladınız işte ya, geçiyorum. Bay bay. Ya bak yine bay bay dedim. Çok uzattım. Şimdi sıracı, e, sırada diğer konsol. Hadi bakalım. Evet. yedinci sırada C D I var. Philips C D I. Şimdi, e, Philips C D I aslında PlayStation olabilecek bir konsoldu. Çünkü Nintendo ilk önce Philips'le anlaşma yapıyor. Yani kendisi de C D donanımlı bir konsol yapması için. Ama kabul et, yani sonra Nintendo cayıyor. Ya boşver C D diyor. Ee, bu yanlış hatırlamıyorum da inşallah. Bu aynen önce. Sonra gidip Sony aynısını yapıyor. Sony'den de hani çok fazla şey yaptığını düşünüyor. Hani hak verdiğini. Sonra Sony Nintendo giderse gitsin, ne yapak biz onu ya. Allah'ın şeyli boklu Nintendo'su. Biz kendimiz yaparız diyorlar. Sonra PlayStation yapıyorlar. Nintendo kalıyor ortada. Ee, Philips'in yani aslında eğer Sony gibi, e, düşünseydi ve cidden güzel bir konsol ortaya koysaydı şu an Philips C D I, e, hepimizin sevdiği bir konsol olurdu. Neyse ama kendisi başarılı olamadı. Philips C D I aslında bir C D çalar, yani C D oynatıcı gibi bir şey. Çünkü yani tasarım öyle ve de şey arkadaşlar, bu hani böyle oyunları var. Nintendo hak verdiği için Nintendo böyle bir sürü saçma sapan Zelda'dır, Mario'dur, işte ne bileyim, e, Kirby'dir. Kirby var mı bilmiyorum. Ya saçma sapan Nintendo'nun yaptığı oyunların değişik değişik çakma versiyonlarını yapıyor. Yani yan sanayi Mario yapıyor adamlar. Philips'i kınıyoruz filan. <laughs> Yok, hak-, hakları var, adamlar yapabilir. Ee, şöyle söyleyeyim, kol tasarımı çok kötü. Menüsü de çok kötü. Ben incelemiştim bundan önce, çok merak etmiştim bu konsolu ama cidden çok kötü bir konsol. Ee, kesinlikle alınmayacak bir konsol ama yani en kötü konsol değil. Daha kötü konsollar var ileride. Hatta güncel bir konsol da var. Ee, yani yakın tarihte çıkmış bir konsolumuz da var. Neyse, C D I'yi sevmiyorum. Sevilecek bir konsol değil ama şimdi sırada, e, sıradaki konsolumuz var. Hadi bakalım. Ee, evet arkadaşlar, altıncı sırada Pioneer Laser Active var. Bu konsol tamamen saçmalık, kocaman, yer kaplayan aşırı büyük bir C D yani oynatıcı.
Ve de kendine de konsol diyor. Şimdi bunun iki kolu var, iki farklı kolu var. Böyle değişik değişik bir sürü aparatı var. Gereksiz hayvani bir konsol. Ee, işte kumandası var, bildiğin uydu gibi. Saçma sapan bir konsol yani. Hani ne bir oyununu gördüm şimdiye kadar ne de bir ilgimi çekti konsol. Onun için hiç araştırmadım. İnternetten birkaç gördüğüm şeyle size anlatıyorum burada. Yani ben bu konsolu şahsen almazdım. Zaten büyük bir konsol ve hani böyle şimdi aparatıyla falan ben baktım, böyle bir ek, hani normal bir monitörün boyutuna kadar geliyor. Ee, yani mesela küçük şu eski Philips, mesela benim yanımda bir tane var. Küçük kare televizyonlar, e, monitörler var ya. Onlar onların boyutuna geliyor. Hani böyle şeyleriyle falan, her şeyle birlikte çok büyük ve çok saçma bir sürü eklentisi var ama hiç kimse şey yapmamış, umursamamış konsolu. Kimse böyle oyun oyun çıkartma gereğinde bulunmamış, yani ge-, duymamış. Ee, onun için kendisi altıncı e, en kötü konsol. Şimdi sırada beşinci konsol var. Şimdi sırada yani beş. <laughs> Apple'la Bandai birleşip bir konsol yapsa ne kadar komik olurdu değil mi? Hani biri bilgisayar devi, biri oyuncakçı. Ama aslında yaptılar. Karşınızda Apple Bandai Pippin. Apple Bandai Pippin nedir? Bir C D'si de C D olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Yani girişini tam bilmiyorum ama C D yanılmıyorsam. Ee, çok değişik bir kol tasarımı var. Bildiğin üstüne mouse yeri koymuşlar böyle oynatabileceğin. dört tane tuşu, altında üç tane ne işine yaradığını bilmediğin tuşu var. Bu neden beşinci sırada? Ee, çünkü arkadaşlar bu piyasaya gram etki yapmamış. Ayrıca piyasada çok kötü bilinen, yani çok kötü bilinmiyor da sevilmeyen, hani çok kimsenin hoşuna gitmeyen bir konsol. Ee, ve ben de bunu beşinci sıraya koydum. Aslında itiraf edeyim, <laughs> bir tane eksik almışım doldurmak için. Neyse. Ama yine de cidden kötü bir konsol arkadaşlar. Ee, bu Apple'ın hani ucuz bir konsol yapak yah düşüncesiyle ortaya çıkmış bir konsol ama pek de bir üç D, yani üç D ne ya, third party desteği almayınca kalıyor öyle. Ee, tamam, e, söylediğim gibi cidden kötü bir konsol. Ee, iki tane girişi var, şey girişi. Kol girişi de U S B mi lan onlar? Aynen, U S B giriş. Bir tane mikrofon veya kulaklık olması lazım. Kulaklık girişi, mikrofon ne arasında o zaman? O, aynen. Kulaklığı işte sesini açma, kapatma, video falan da izlenebiliyor. Bir de güç tuşu var. Öyle bir değişik bir konsol. Ee, Evet, şimdi sıradakine geçelim. Evet, üçüncü sırada bir Nokia ürünü var. Şimdi ne oluyor, konsoldan telefona mı geçtik diyeceksiniz, hani Lumia falan mı koyacaksın diyeceksiniz. Hayır, bu Microsoft'un Nokia'yı satın almasından yıllar yıllar önce. Hatta Marvel Ultimate Alliance'ın bile çıktığı bir konsol, yani bir ürün. Ee, sanırsam yanlış hatırlamıyorsam. Kendileri Nokia N-Gage. N-Gage, N-Gage, N-Gage çok saçma bir şey. Telefonla konsol karışımı bir şey. Ama başarısız ve kontrol bakımından rahatsız ve kötü bir şey. Onun için N-Gage'i üçüncü sıraya koydum ama daha kötüleri var. Onlar için, onun için üçüncü sıraya koydum ve yani pek de güzel bir şey olduğu söyleyemem. Olduğunu söyleyemem. Pek etki bırakmadı zaten dünyada, hatta biraz da kötü etki bıraktı yani öyle konsol, telefon mola falan diye. Ee, şimdi gelelim ikinci sıraya. N-Gage kötü bir konsol. Nokia neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Şimdi ikiye geçelim. Evet. İkinci sırada öyle bir şey var ki oha o ne diyeceksiniz. İkinci sırada Hyperscan var. Hyperscan, e, nedir? Hyperscan'de ne bir C D takarsın, ne bir D V D takarsın, ne bir kaset takarsın, yani kartuş takarsın. Hyperscan kart okuyup oyunu algılıyor. Evet, doğru duydunuz. Yani kartı algılatıyorsunuz. Ee, başarabilirseniz oynuyorsunuz. Şimdi başarabilirsiniz niye dedim? Çünkü zor başarması, çünkü konsol algılama konusunda çok da başarılı değil. Zor, birazcık uğraştırıyor. Ee, kol tasarımı açısından çok da yani fena değil. Burada şey seçilmiş anladığım kadarıyla. D-pad yerine analog benzeri bir şey koymuşlar. Benzeri diyorum çünkü tam analog değil. Analogla D-pad karışımı bir şey yapmışlar. Yani aldığınıza değmeyecek, böyle hani iki saat böyle niye okumuyor bu kart ya diye böyle hayvan gibi uğraşacağınız bir şey. Ee, kendilerini hiç sevmiyorum. Hangi firmanın yaptığını bile bilmiyorum. Hani Hyperscan diye bir firma Hyperscan mi yapıyor anlamadım. Ee, onun için tarihe hiç sevilmeyen konsollar arasına girmiş bir şey. Çoğu listede de bulursunuz. Yabancı kanallarda da. Benim listemde yerini aldı. Ee, sevmediğim konsollar listesinde ikincisi Hyperscan. Ya niye bu kadar kötü konsol yapıyorsunuz ya? Neyse, şimdi sırada, yani benim bile bu kadar nefret ettiğim bir konsoldan sonra bakalım birinci sırada kim var? Birinci sırada işte yakın tarihte dediğim konsol var. Bakalım kim varmış? Birinci sırada dediğini yapamayan, aldığı bağışları boşa çıkartan, lanet olsun O'ya diye be-, bile beni bağırtabilecek, lan konsol ismini söyledim yanlışlıkla. Neyse tamam, o orayı keserim sesini. Bir konsol var.
Kendileri küçük bir konsol olmasına rağmen e, ben de e, yani sinir böyle almasam bile, konsola almasam bile konsola gıcığım arkadaşlar. Eskiden seviyordum ama sonra konsolu görünce bu nasıl konsol ya filan oldum. Böyle almayı düşünüyordum. Sonra dedim alınmaz bu. Boş ver bunu. Git onun yerine başka bir şey al. Şimdi birinci sırada Ouya var. Ouya iki bin on üçte çıktı. Yani, e, yedinci nesilde çıktı aslında. Yok, yedinci iki bin on üç değil miydi? iki bin on ikide olabilir. Yani bildiğim kadarıyla arkadaşlar yedinci nesilde çıkan bir konsol kendisi. yedinci nesilde çıktı diye hatırlıyorum. sekiz de olabilir ama ben yedi diye hatırlıyorum. Ouya küçücük bir konsol ve amacı da şey, e, hani Android oyunların bir kısmını, paralı olanları alıp hani normal size oynatmak şeyde, ana ekranda böyle. Saçma sapan bir şey var, e, içeriği var. İşte işletim sistemi boktan, oyun stabilizasyonu boktan, işte kolun şeyi mesela kolda O, A, U, bir dakika dur. O U'ya soldan sağa doğru gidiyor ama mesela şeyde ekranda mesela O yerine A yazıyor. Hani böyle yeşil. Hani Xbox kontrolörü gibi. Bu arada bu benim ilk çıktığı zamanlarda izlediğim bir videodan aklımda kalmış. Umarım sonunu düzeltmemişlerdi ama benim aklımda öyle kaldı konsol. Saçma sapan bir konsol. Ee, ısınma problemleri var diye hatırlıyorum. Ee, az da olsa. Ee, şunu da belirteyim. Bunu alacağıma giderim Mojo alırım. Mojo diye bir konsol var. Amazon'da bulabilirsiniz. Kaç dolar hatırlamıyorum ama bundan daha iyi. Ya bildiğin ekrana tablet görüntüsü ge-, veriyor falan. Güzel bir alet. Bunun gibi değil. Hani tipe bak ya. Bir de bu konsol için bağış topladılar. Bağışla bunu yaptılar. Ee, ve sonra dava açıldı. Tüm bağış yapanlar paralarını geri istedi. O kadar kötü bir konsoldan bahsediyoruz. Adamlar yapamadı yapamadı ya. Böyle ben bile daha güzel yaparım ya. Cidden, e, kötü bir konsolsun ve ayrıca şeyi de desteklemiyor. Böyle hani tablette, telefonda para verip satın aldığın uygulamayı bunda oynayamıyorsun. Buna ekstradan para verip yeniden alman gerekiyor. <sighs> Onun için Ouya senden nefret ediyorum. Lanet olsun Ouya. Ee, lanet olsun içindeki insan sevgisine Ouya. Neyse, bu listemizin de sonuna geldik. Ee, başka bir listemizde, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.